Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Eğer burcunuz kova değilse diğer burçların da yıllık tarot yorumlamaları, bakım özetleri sayfamda bulunuyor. Kendi burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Sayfanın içerisinde kanalıma abone olup bakabilirsiniz. Kova burcu yıllık tarot yorumlaması için 6 farklı desteden faydalandım. 2 tane de yardımcı desteden faydalandım. Kartlarınızı okumaya geçmeden önce eğer alma verme dengesine inanıyorsanız kanalı takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Aramızdaki akit tamamen etkileşim üzerine kuruludur. Şimdi Kova Burcu yıllık tarot bakımı özeti için kartlarınızı okuyorum. Öncelikle finans durumunuzu çok fazla dert etmemeniz gerekiyor. Çünkü iyileşme dönemine doğru giriyorsunuz. Özellikle bu senenin ilk çeyreğinden sonra iyileşme durumuna giriyorsunuz. Telaş ve acelecilik sorunlara yol açabilir dedi. Fazla telaşlı ve aceleci, endişeli davranmamanız gerektiği vurgulanıyor. Kararlar verebilirsiniz bunun sonucunda. Endişe yanlış kararı getirecektir. Özellikle Satürn'ün de etkisi yoğun bu endişeci tavırlardan. Dikkatli ve özverili davranırsanız gayet güzel atlatacaksınız. Mart ayını atlattıktan sonra zaten durumunuzda önemli değişiklikler meydana gelecek. Artık böyle telaşa ve endişeye gerek kalmayacak. Aklınızdan çıkmayan biri varsa ilişki durumunuzda tamamen böyle odaklandığınız, aklınızdan çıkmayan ama aranızda engel bulunan biri varsa bu kişinin size özellikle yıl ortası gibi pişmanlıkla bir dönüşü olabilir veya o kişiden ne kadar pişman olduğuna dair bir duyum alabilirsiniz. Kırgınlık, küskünlük olan kişilerin aslında bu kırgınlığın, küskünlüğün sebebini bile anlayamadığını, pişmanlık enerjisine geçtiğini duyabilirsiniz ama sizin duvarlarınız artık çok kalın görünüyor. Özellikle sene ortasında bu pişmanlık enerjisini alacaksınız, öğreneceksiniz. Bir memnuniyet var üstünüzde ama aklınızdan çıkarmadığınız kişiyi de artık geride bırakmışsınız. Eğer uzun süreli bir ilişkideyseniz, bir evlilik gibi, bir nişanlılık süreci gibi aranıza mesafe girdiyse, konunuzda haklıysanız karşı taraftan, partnerinizden size karşı olumlu adımlar olabilir. Bir anda barışabilirsiniz, bir anda bir duygusal değişim söz konusu. Özellikle şansınız Mayıs, Haziran gibi sene ortasında duygusal anlamda çok açık.
Sağlık problemlerinizi çözme odaklı uğraşmanız gerekiyor. Ufak görmemeniz gerekiyor. Ufak tefek sorunlar deyip umursamayıp bunları büyütmenize gerek yok. Bir uzmandan destek alabilirsiniz bu konuda. Ufak ağrıların bile peşinden koşmanız gerektiği, sağlığınıza artık önem vermeniz gerektiği vurgulanıyor. Bazı beklenmedik olayların ilişki denklemlerini de değiştirebileceğini aklınızda bulundurun. Özellikle üçüncü kişileri fazla ilişkilerinize dahil etmeyin. Zaten senenin ortası gibi ilişki konusunda birazcık enerjiniz üstlere doğru gelecek. Artık attığınız adımlar da yavaş değil, hızlı ilerlemeye başlayacak ki zaten siz artık bir hız istiyorsunuz. Durgun enerjiden çıkmak istiyorsunuz. Bolluk ve bereket enerjisiyle tamamlanacak. Eğer uzun süreli bir ilişkiniz varsa ve siz düğümler atmaya çalışıyorsanız, engeller koymaya çalışıyorsanız, karşınızdaki partnerinize karşı duvarlar örmeye çalışıyorsanız kendinizi bir dönem geri çekmeniz gerekiyor. Ağustos ayı gibi, Temmuz ayı gibi kendinizi bir geri çekmeniz, bu ilişkiyi biraz dinlendirmeniz gerekiyor. Bitirmeniz değil de dinlendirmeniz gerekiyor. Eğer adım atma dönemindeyseniz, birine karşı atak yapacaksanız bu sene içerisinde senenin ilk çeyreğinde adım atabilirsiniz. Ayrıca Ağustos ayında adım atmanızı önermiyorum. Çünkü ilişkinizde bir sekteye uğrama, bir engeller görünüyor söz konusu. Ve bu durumu da zamanın akışına bırakıp sabretmeniz gerekiyor. Ağustos ayı gibi ilişki konusunda adım atma heyecanınız varsa Aralık ve Kasım ayında gerçekleştirebilirsiniz ama Ağustos ayında bir adım geride olmanızı öneririm. Jüpiter'in de desteği mali durumunuz Haziran ortası ve Temmuz aylarında bayağı bir dengeye gelecek. Sağlıklı yaşam, fitness gibi aktivitelerde dikkatinizi çekebilir veya yoga gibi, meditasyon gibi sağlıklı aktiviteler, zihninizi, ruhunuzu dinlendirecek aktiviteler ilginizi çekebilir ve bilinmeyen sırların ortaya çıkması söz konusu. Bazı bilinmeyen sırlar ortaya çıkacak ve siz kendinizi daha bir sosyalliğe doğru itiyorsunuz. Anlaşmalarınıza çok dikkat etmeniz lazım. Evrak anlaşmalarınıza bilmediğiniz maddelere, okumadığınız evraklara imza atmamanız gerekiyor. Bu da bir engel çıkartabilir ve bir ortak duanın da kabul edilmesi var. Yani bir dua, bir umut, beklediğiniz bir mal mülk olabilir, miras olabilir, borç alacak ilişkisinde bir alacağınız olabilir. Bunun artık nakdi bir şekilde elinize geçişi veya geçmesi için çabalayan diğer insanların desteği söz konusu.
İş hayatınızda radikal kararlar alabilirsiniz. Önemli gelişmeler, profesyonel evrak ve imza işleri, yükselme veya işe başlama, ticaret konusunda kapılarınız açılmış çünkü. Para akışı sene sonlarına doğru dengeye gelecek. Duygusal durumunuzdaki değişimler de sizi partnerinizle olan ilişkinizde çok etkiliyor. Zihninizi, ruhunuzu dediğim gibi dinlendirip pozitif kararlar vermeniz sizi özellikle Kasım ve Aralık ayında destekleyecek. Sağlığınızı korumanız için de daha pozitif düşünmeniz gerekiyor. Endişelere kapılmamanız ve bir uzmandan muhakkak yardım almanız gerekiyor. Küçük sorunları büyütmeden bir uzmanın tavsiyesiyle hareket etmek daha faydalı gelecektir. Evet arkadaşlar, Kova Burcu yıllık tarot bakımı özetini de tamamladık. Evrenin bütünün hayrına olsun. Diğer burçları da sayfamda özet olarak bulabilirsiniz. Alma verme dengesi için takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Tüm iyi niyetli insanlar bolluk, bereket, sağlık ve huzur, mutluluk sizlerle olsun. Seviliyorsunuz.